Bir gün komşusundan hard diskini ödünç alır. Bir zaman sonra hard diski geri verir, verirken de yanına bir flash bellek ekler. Komşusu sorar, bu nedir hocam? Hoca yav sorma, seni hard disk doğurdu der. Komşusu da büyük bir zevkle ikisini birden alır. Nasrettin Hoca bir başka zaman hard diski tekrar alır. Ama bir türkü geri vermek bilmez. Bunun üzerine komşusu sorar. Hoca hoca, benim hard disk ne oldu? Hoca cevap verir, sorma komşum, senin hard disk öldü. Komşu nasıl hocam, hard disk ölür mü hiç diye sorunca hoca da, doğurduğuna inanıyorsun da, öldüğüne niye inanmıyorsun be adam, der.